Bir sesi açar mısınız? Açın. Kısın beyefendi, kısın. Tofaş yönetmeliğine göre Tofaşlarda DJ Kandik çalmak zorunda. Araya kıstırayım, açar mısınız? Öyle devam edin lütfen. Araçta air süspansiyon var galiba ama arkası yerde, önü havada. Lütfen önü de basın. Gitmez, basın basın. Kapıdaki bezleriniz tamdır inşallah. Beyefendi burada rengarenk bezler yok.
Memur Bey, onları unuttuk.
Bakın en kısa zamanda bunları tamamlamanız lazım. Beyefendi burada 4,5 metrelik magnum anteniniz yok. Uzayla iletişime geçmeniz gerek zaman nasıl ulaşacağız biz size? Pusulaların yok abi. Yönünü nasıl bulup da gideceksin sen? Niye çıkardın onları?
Memur
Üstler sarı, altlar buz mavisi. Yani lütfen rica ediyorum. Altlar buz mavisi ise üstler de 5000'lik buz mavisi olsun. Beyefendi bu arabada kurt egzoz yok. Bu şekilde sizi trafiğe çıkartamam. Meraktan soruyorum. Ederi nedir aracın?
250 civarı.
Aracınızda çan korna veya çat çat korna vardır herhalde. Bir basar mısınız kornaya?
Tabii ki olmaz mı?
Beyefendi sizi bu durumda tutuklamak zorundayım maalesef ki. 2 yıl hapis cezası, 70 bin lira da para cezanız var. Aracınızı da geçici süreyle el konulmuştur.